Evet Muhlat, üç maçta Balıkesirspor için üç gol attın. Neler diyorsun?
İnşallah devam eder böyle.
Geçen sezon kaç golün vardı?
Geçen sezon yirmi altı tane vardı.
Nazilli Spor'da değil mi? Peki arkadaşlarınla uyumun nasıl burada?
Çok iyi maşallah. Allah nazardan olsun.
İyi mi?
Nazar.
Yaş kaç Muhlat?
yirmi dört.
yirmi dört, çok güzel. Kaç yıllık sözleşmen var Balıkesirspor'da?
İki buçuk yıl.
Seni tanısın bakalım bu taraftarlara neler diyorsun? Muhlat kimdir, neredir, nerelerde oynadı?
Devam etsinler böyle.
Hayır, nerelerde oynadı Muhlat?
Her maça gel. Nerelerde oynadım abi saysam bitmez.
Say bakalım Muhlat.
<laughs> Yok yok. Bayağı var, sekiz dokuz tane var, yeter.
Var. Hangi takımlar var? Söyle bakalım. Ha, neden?
Yeter yeter.
<laughs> Furkan sen neler diyorsun güzelim?
Ne konuda abi?
Urfa maçı için neler diyorsun?
Güzelim oynamıyor.
Kazanırız inşallah ya. İyi takım. Mücadele üst seviye zaten. İyi çalışıyoruz.
Evet.
Allah bozmasın, böyle devam eder inşallah. Yani artık inşallah bir şampiyonluk gelir.
Muhlat, Urfa maçı için neler diyorsun?
Hayırlısı bakalım ya, inşallah yeneriz.
Oynarsam gol atarım diyor musun?
İnşallah hayırlısı.
Evet.
Deniz'den bekliyorum. Okan Deniz'den bekliyorum golü.
Deniz, Urfa Spor maçı için neler diyorsun Deniz? Böyle <laughs> idman sonrası neler diyorsun Deniz?
Yenmemiz lazım.
Evet.
İçeride iki puanı kaybettik Ankara'ya karşı. Onun telafisini yapacağız.
Moraller iyi.
Moraller gördüğün gibi.
Sakatlık yok.
Yok.
Oldu.
Sakatlık yok. Masör Bey! Sakatlığımız var mı? Sakat oyuncumuz var mı? Evet, kari kari ama biliyorsun.
Karikari var. Kim var?
Tam kadroyuz.
Karikari tedavi görüyor.
Kimse de yok abi ya. Yes.
Yok.
E, aynı zamanda e, arkadaşımız müthiş İtalyanca konuşuyor. <laughs> Totti Montella Cassano. Utanma, konuşsana. O... Seviliyorsun Osman abi.
Sağ ol.
Konuş la, gel. Kamera karşısında çekindi.
Ertuğrul neler diyorsun Urfa maçı için?
Abi
Urfa'da çok sahaya çıktın mı? Biliyor musun?
yok, ilk defa oynayacağım o statta.
İlk defa mı? Ama çok mükemmel bir saha.
Valla stadın neresi olduğu önemli değil. üç puan alalım da nerede isterse.
Geçen haftanın en iyisi sendin sahada.
Valla elimden gelen mücadeleyi yapıyorum e, takımım için.
Evet.
E, ama dediğim gibi yani biz e, bütün takım arkadaşlarımız olarak çok iyi mücadele ediyoruz. Sırf ben değil. E, oynayan oynamayan herkes e, çok güzel bir birlikteliğimiz var. sekiz hafta kaldı. Biz her maça final havasıyla bakıyoruz. E, kazanabileceğimiz maçlar oynadık. Kazanamadık ama bu e, birlik e, sezonun sonunda nerede olduğumuz önemli. sekiz haftanın sonunda biz ilk ikinin içinde e, bu ipi göğüsleyeceğimize inanıyorum.
Başarılar diliyorum. Rıza neler diyorsun? Rıza, Rıza, Rıza.
Ya Rıza sende kalmadı ya, helal olsun be.
İlhancığım golü attın. Neler diyorsun Urfa maçı için?
Çok mutluyum abi.
Ur İlhan. İlhan. Deniz hocam tatlılar senden gibi.